<coughs> Merhaba sevgili takipçilerim. Selamun aleyküm canlar. Herkeslere hayırlı sahurlar değerli takipçilerim. Selamun aleyküm. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah herkeslere iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Cemi cümleye bizi soracak olursanız arkadaşlar çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Ben Medine'den önce uyandım arkadaşlar. Vallahi şöyle yavan yaş bir şeyler hazırladım. Medine bazlama yemem dedi. Kendime şöyle bir tane bazlama ısıttım. Çay demledim. Çayımız da soğumasın diye arkadaşlar oraya koydum. Şöyle tahinli ekmek çıkardım. Kızartmamız falan var. Medine çaylarımızı kat annem.
Anne bir tane çay bardağı, çay kaşığı getir. Gecenin elinde psikiyatrı kim yiyecek?
<laughs>
Video çekiyorum değil mi anne?
<laughs> Şöyle bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Hiç güleceğim yok. <laughs> Şöyle kamera.
Ye.
Kız çayı ben demlemedim mi?
Ben demledim anne.
Ben de demledim. Esra mı sen demledin çayı? Ha, ben içeriye gittiydim. İyi üstümü değiştirmeye.
Yo ya.
Şu soframızı bir şuradan alayım arkadaşlar da şuraya koyayım.
Ha bu da aynı ısındım vallahi bak.
Sobamızı buraya kurdum arkadaşlar.
Soba.
He, bu. Soğuk. Şöyle göstereyim değerli takipçilerim. Bugün sahur videosu başlatayım dedim arkadaşlar.
Nasıl güzel değil mi? Bak hele.
Hani. He. Herkese hayırlı sahurlar. Bugün davulu yakalayacaktım <laughs> arkadaşlar size. Davulu çekeceğim. Ama davulcu vallahi koymuş gitmiş.
Sen beklesin adam.
<laughs> Medine şöyle bir.
Bugün olmadım da anne. Şu meyve suyumu ver benim.
Dur bakayım.
Şu suyumu da ver.
Ben sosisi niye kızarttım bu? Geceyle sosisi kim yiyecek? Şöyle bir çayımı katayım arkadaşlar ilk önce.
Medine çay ne içmedi arkadaşlar. Medine şu suyu ver hele. Sen su mu içiyorsun, meyve suyu mu içiyorsun? Ne içiyorsun?
İkisini de.
Hı?
İkisini de.
Ben hazırladım arkadaşlar. Aslında Medine'yi çağırmayacaktım bugün ceza olsun diye arkadaşlar. Medine kalktı geldi, benim aklımı aldı. Böyle dalgın dalgın sofra hazırlıyordum arkadaşlar. Baktım kapı açılıp geliyor. Vallahi hayalet geliyor <laughs> zannettim. Ödüm koptu.
Kapı açıyorum anne bir taraftan çarptı.
İnsan bir kapıyı çalaraktan öksürerekten nem girer içeri.
Bir dahakine patlama girecek.
Ne ya? Vallahi aklımı aldım. Ödüm koptu.
Nasıl hızlı geldin ama arkana.
Ay.
Ben de ne örüyorsun anne dedim, ciğerlerim yanmış.
Hele ciğerlerin yanmasa akıl vermezdim. Şey nerede? Kaşık getirmedik mi? <laughs> Dur da ben de getireyim. Şeye gitmeyin bir de, kayıt evine gitmeyin. Akşamda makinamızı çalıştırdıydım arkadaşlar. Şuradan alayım şöyle. <clears throat> Ramazan ayı huzur ayı, bereket ayı arkadaşlar. Gerçekten canlar. Allah'ım o kadar güzel nimetler vermiş ki çeşit çeşit. Hepsinden ayrı ayrı güzelliği var yani. Allah herkesin sofrasına inşallah bereket versin. Halil İbrahim bereketi versin. Yani kim hastaysa ona şifa versin arkadaşlar. Bunu canı gönülden diliyorum. Evlat isteyenlere evlat versin, eş isteyenlere eş versin, iş isteyenlere iş versin inşallah. Kimin gizli saklı duası varsa hepsini kabul etsin. <clears throat>
Amin.
Vallahi hiç canım da istemiyor ya. <clears throat> Böyle bir hevesle hazırlıyorum arkadaşlar. Geri de hiç canım istemiyor. Şuradan iki şey yiyeyim, hurma yiyeyim.
Bugün nasıl kalktım ben de şoklar içindeyim.
<laughs> Niye?
Bir de kalktım ciğerlerim yanmış.
Artık
Koşarak mutfağa zor geldim.
saat ayarladım arkadaşlar. Kalktım saat 3. Yurt dışında bacım bir video göndermiş. Onu izledim saat 3.30'a kadar onu izledim yatakta.
Hani bu soğuk suyun içini niye sıcak su döktün?
Kalktım bir çay koydum. Ondan sonra yavaş yavaş bir şeyler hazırladım arkadaşlar. Sobayı buraya getirdim, buraya taktım. Mutfak acayip şey oluyor, soğuk oluyor. Bir de akşam Medine biber kızarttıydı arkadaşlar. Bir görseniz her tarafı acı sarmış. Banyoya giriyorum, banyo acı. <laughs> Kayıt evine giriyorum, kayıt evi acı. Yataklı odaya giriyorum, orası zehir gibi. Bir görseniz arkadaşlar akşam var ya, orucum da bozulacaktı dün. Öksüreceğim diye. Böyle ezana 10-15 dakika kala.
Öksürekten. Orucum bozulsaydı gösterirdim ama sana.
Benim de sütüm yok. Biberin acı olması benim sütüm.
Camı açmamışsın ki. Şöyle bisküvi batırayım artık. İnanın arkadaşlar artık böyle açlığını hiç hissetmiyorum ben. Alıştım ya. Yani yemek yesem de aynı oluyor, yemesem de aynı oluyor.
Ben çok susayım.
İnsan hiç acıkmıyor bile, hiç acıktığını bile hissetmiyor. Allah onun sabrını veriyor. Ne değil? Bazlama ısıttım ya arkadaşlar, yemeyeceğim gecene. Şu tane ekmeği ver hele kızım. Artık şu sosisi de sabahleyin kızlara diyorum. Melisa'yla Ayhan'a da ısıtayım arkadaşlar. Onlar yesin. <clears throat> Sen niye içmiyorsun çay?
Ben doydum.
Ne yedin de doydun? Bir şey yemedin ki. Akşam oldu mu arkadaşlar inan çay acayip özlüyorum. Bugün de çay demledim. Dün. Ondan sonra şöyle güzel bir içeyim dedim. Akşam namazımı kıldım. Yanına şey koydum, hurma koydum. Hurmaya şey dedim, yediydim. Yine de canım hiç çay istemedi. 2 bardak içtim. Sobanın üzerine öylece koydum. <clears throat> Şimdi gerçekten arkadaşlar hiçbir şeyin tadı yok. Yani her şey var. Tadımız tuzumuz yok. Mesela önceden de hiçbir şey yoktu. Bir çorbanın tadı vardı mesela. Önceden şeye kalkardık arkadaşlar, Melisa kadardım ben. İlliye kalkardık. Sahura yani. Babamın annem hazırlardı. Allah'ım bir tatlı olurdu, bir tatlı olurdu. Yani ne bileyim arkadaşlar, gerçekten şimdi bile anlatırken o tadı var ya, hissediyorum içimde. Çok değişik bir tadı vardı. Deden şey alır gelirdi. Ne onun adı?
Kadayıf mı?
Kadayıf alır gelirdi. Gece kalkardı kadayıf tatlısı yapardı. Bizi çağırırdı arkadaşlar, kalkın kadayıf tatlısı yiyin diye. Annem çağırmazdı. <laughs>
Aynı sana çıkmaz o zaman.
Vallahi arkadaşlar. Annem çağırmazdı. Beni kiniktiriyorlar <laughs> diye. 7 tane çocuk. Gerçi hepsi dağıldı gitti de ben vardım. Ondan sonra teyzelerim vardı. <laughs> Hepimiz kalkardık.
Sizin teyzelerin neyse karıyı veremedi.
Hepimiz bir taraftan herhalde kavga mı ederdik yine Melisa'yla senin gibi. Geçen arkadaşlar Melisa'yla Medine var ya, bir kızdım sahurda. Kalkmışlar gecenin üçünde kavga diyorlar. İkisini bir kovaladım içeriye. Gidin içeri diye.
Sizi dedim videoya çağırmayacağım dedim. Melisa kalkmış da davulcuyu izliyordu. Evvel kum <laughs> pencereden, camdan. Neyse canlar. Ben şöyle 2-3 parça şey alayım. Meriç bunun adı ne kız?
Şey tahin.
Ben bunun adını getiremiyorum vallahi. Tahinli ekmek. İnşallah sabahleyin videomuza devam ederiz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet sevgili takipçilerim, arkadaşlar. Ben şöyle sobamın kovasını değiştirdim, geldim. Sobamı da tutturdum. Şöyle görüyorsunuz canlar. Şöyle ağzını kapatayım, tabanına kömür koydum. Ağır ağır yansın bu. Evet sevgili takipçilerim, tekrardan merhaba. Ben sobamı yaktım arkadaşlar. Evlerimizi gördük, bulaşıklarımızı yıkadık. Bir kanepelerin örtüsünü attım arkadaşlar. Çamaşır makinesine, bulaşık makinemi çalıştırdım canlar. Öğlen ezanı okundu. Öğlen namazımı kıldım. Saat şu an 1.30-2'ye doğru geliyor arkadaşlar. Öğlen arasında bir Volkan'la konuştum. Bu arada bizim köy acayip esiyor arkadaşlar. Sabahleyin daha da çok esiyordu da böyle öğlene doğru yumuşadı. Güneş var ama soğuk. Hala Mart ayı arkadaşlar, biliyorsunuz Mart'ın yarısı yaz yarısı kış. Yani böyle böyle geçecek. Ayhan'a zaten ben şeye gidiyorum arkadaşlar.
Peki.
101'e gidiyor. Salatalık falan alacağım arkadaşlar. Medine evde hikaye okuyor. Melisa okulda. Melisa bugün erkenden geldi arkadaşlar. Melisa'nın bugün şeysi varmış. Hem sunucuymuş hem de şiir okuyacakmış herhalde okulda.
Anne. Ayağım.
Koşarak geldi öğlen arasında. Anne dedi saçlarımı ör dedi. Ben de saçlarını falan ördüm. Koşarak gitti. Ne yapıyorsun Ayhan?
Ayakkabıma bir şey girdi.
Ayhan'ın ayağının içine bir şey girmiş arkadaşlar. Ayakkabısını çırpıyor. Çiçekler falan hep açmış arkadaşlar. Ağaçlar falan hep açmış. Bu soğuklarda herhalde ona dolanıyor. Zaten her sene böyle oluyor arkadaşlar. Çiçekler açıyor. Bir soğuk geliveriyor. Karardı veriyor ağaçları. Soğuk alıyor. Ondan sonra ne meyve oluyor ne zepsi oluyor diye hesabı. İnşallah bu sene öyle olmaz arkadaşlar.
Ama anne.
Yani
Ama meyveye dokunuyoruz gelince.
evet annem, çiçekler dokuluyor, şey olmuyor. Meyve olmuyor işte. Ayhan'a da erik şey çıkmıyor. Kayısı. İyi oğlum.
<laughs> Saçım uzadı benim de.
Saçın mı uzadı?
He.
Ayhan Paşa'mın saçları uzadı arkadaşlar. Babası yok. Tıraş ettirmeye de götüren olmadı. Sabahleyin kalkmış bana diyor ki anne diyor saçlarım diyor nasıl uzamış diyor. Beni bir tıraş ettir diyor. Bakayım da bir durana değil. Seni götürsün de bir tıraş ettirsin. Çarşıya doğru ben yaklaştım canlar. Videomu burada kapatayım. Alışveriş yaparken inşallah görüşürüz. Çarşıda da çekmek istemiyorum arkadaşlar. Sanki bir şey varmış gibi. Herkes öyle bakıyor ki. Artık gerçek alıştım da ben aramıyorum artık. Yani önceleri böyle dışarıda video çekerken falan gördüler mi acayip bakıyorlardı arkadaşlar. Bir görseniz. Bir keresinde de balkondayım arkadaşlar. Video çekiyor. Aşağı taraftan da birisi gidiyormuş. Böyle toplu kadınlar. <sighs> Birbirlerine diyor kiminle konuşuyor diyorlar. Benim video çektiğimi bilmiyorlar. Ondan sonra birisi dedi ki Ayşe kiminle konuşuyorsun dedi. Video çekiyorum video dedim. Ha tamam dedi ondan sonra. Şöyle arka kamerayı bir açayım arkadaşlar. Şu görüntüyü sizlere bir göstereyim. Buradan çarşıya doğru gidiliyor arkadaşlar.
Hani bayağı bak kocaman.
Aynen. O eski evler arkadaşlar ileriki zamanlarda turistik evler olacakmış herhalde. Böyle hani Nevşehirlerde falan var ya. Turistik yerler olacakmış. Çok sorun alıyor arkadaşlar. Köyünüzde öyle satılık ev yok mu diye de. Satılıyordur herhalde. Pek bilgim yok da benim. Almak isteyenler alıyor yani. Ankara'dan birisi almış, şimdi ev yaptırıyor. Gerçekten de iyi fikir bence. Yazlık olarak düşüneceklermiş herhalde. Şişesine taşını falan döktürmüşler. Yapmaya başlayacaklar herhalde. Şurası da mezarlık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gerçek dünya burası işte arkadaşlar. Hepimizin gideceği yer burası. Ben buraya geldim mi böyle bir bana ne bileyim durgunluk çöküyor arkadaşlar. Neyse canlar, ben videomu burada kapatayım. Ayhan Azat gel yanıma. Vallahi burada pek sebze kalmamış gibi arkadaşlar. Domatesin fiyatına bakın arkadaşlar. 4 tane salkım domates 47 TL.
Anneciğim gelir misin?
Ayhan Azat beni çağırıyor bakalım. Anneciğim gelir misin diye. Ne ısmarlayacak bakalım be. Ne diyor? Ne alacak?
Şurada yukarısına bak ya.
Şu.
Hey.
Ayhan Azat şundan istiyormuş arkadaşlar.
Parasına bak bir.
289.
Şöyle gecelikler gelmiş.
Sen şuradan işte. Ama böyle de ben seçtim. Yani
Arkadaşlar biz alışverişten mezarlığa geldik canlar. <clears throat> İnanın bugün mezarlık hiç aklımda bile yoktu. Alışverişe diye çıktım. Hemen mezarlık yolun kenarında. Eve gidiyordum aslında. İçimdeki bir ses arkadaşlar beni buraya yönlendirdi. Ben de buraya geldim. Evvelsi gün de rüyamda babamı gördüydüm. Yani o kadar iyi, o kadar temiz. Benden hiç konuşmadı. Bir tıraş olmuş arkadaşlar. Geldi eski evimize. Tertemiz. Önceden mezarlığa girmeyi var ya arkadaşlar bir korkardım, bir korkardım. Hiç yani mezarlığın kenarından bile geçemezdim. Ama şimdi insanın sevdiği yani öldü mü insan yalnız gelmeye bile cesaret ediyor. İnanın her kelimem var ya boğazıma diziliyor yani. Bunu anası, babası veyahut da bir yakını olmayan hiç anlayamaz. Şu an gerçekten ağlamamak için var ya kendimi zor tutuyorum. Niye böyle oldum hiç bilmiyorum. Ölümün tabi <clears throat> yani erkeni yaşı yok ama arkadaşlar ben babama hiç doyamadım hiç. Şimdi buraya oturup yani babamla saatlerce sohbet edesim var. Allah hiç kimseyi yani sevdikleriyle sınamasın hiç kimseyi. Allah'ım bütün ölülerimizin mekanını cennet etsin. Hiç konuşmak istemiyorum arkadaşlar. Hiç. Burada <clears throat> akşama kadar oturup ağlamak istiyorum. O kadar sessiz, sakin. Yani Benim anlatamadığım çok şey var arkadaşlar. Benim paylaşamadığım, babamla paylaşamadığım çok şey var. Yani erkek evladı bir değişik olur ama kız evladı daha bir değişik olur. Kız çocukları babaya daha bir düşkün olur. Benim Melisam arkadaşlar babasına bir düşkün, bir düşkün nasıl? Ben de öyleydim. Babama çok düşkünüdüm. Annemi de severdim ama babama daha bir çok düşkünüdüm. <laughs> Kelimeler inanın boğazıma dizildi arkadaşlar. Konuşamıyorum hiç. Şu an var ya o kadar huzurluyum ki bunu size anlatamam. Bilmiyorum. İki seferdir babamı görüyorum rüyamda. Bir haftada iki üç kere gördüm. Belki de beni çağırıyordur diye düşündüm. Yani bugün hiç mezarlığa gelmek bile aklımda fikrimde yoktu. Ben evimize geldim canlar. Ağlaya ağlaya geldim inanın arkadaşlar. Sanki babam orada koymuş gelmişim gibi oldu.
İnanın arkadaşlar, insanın o kadar çok zoruna gidiyor, o kadar çok zoruna gidiyor ki. Tabii hepimiz ölecek. Yani hepimizin gideceği yer orası. Ama yani şöyle bir düşünüyorum. Mesela babalar günü oluyor. Ben babalar günü kutlamayı hiç sevmiyorum. Ama önceden olsa babamın yanına koşa koşa giderdim. Bir de benim babamın hiç kimseye zararı yoktu ki arkadaşlar. Bir görseniz aynı melek gibi insanıydı. Yarım ekmeği olsun. Fakir idi benim babam. Yani yarım ekmeği olsun arkadaşlar. Başkalarıyla paylaşırdı. İçinde fesatlık, kıskançlık, yani böyle cin fikirlilik, ikiyüzlülük hiç yoktu. İnsanları güldürmeyi pek severdi. Çocuğuna çocuk olurdu, büyüğüne büyük olurdu. Bazen babamı çok özlüyorum arkadaşlar, inanın. Yani biliyorum, herkes yakınını kaybettiği zaman herkes özler ama 2 haftadır arkadaşlar bir görseniz durmadan rüyama giriyor. Benden hiç konuşmadan arkasını çekip koyup gidiyor. Yani bir şeyler anlatmak istiyor. <laughs> Ben anlamıyorum. Allah herkesin, bütün ölenlerimizin mekanını cennet etsin inşallah. Mekanları cennet olsun. Peygamber Efendimiz'e komşu olsun. Ben bugün çok ağladım. Yine başım ağrıyor arkadaşlar. Daha yeni Volkan da diyor mesaj atmış. Ağlayıp durma diye. Short videosu yükledim. Yani yapacak bir şey yok inanın arkadaşlar. 7 çocuğu büyüttü. Yani hiç kimseye muhtaç etmedim. 7 tane çocuk büyüttü. 2 tanesi mi 3 tanesi mi de öldü. Ölmüş daha doğrusu. Ben hiç görmedim bile. Hiç kimseye muhtaç etmedi bizi arkadaşlar. Çalıştı, çabaladı. Aynı şey kuş gibi oradan oraya uçtu, oradan oraya uçtu. Bizi hiç kimseye muhanete muhtaç etmedi. Büyüttü, bu yaşımıza getirdi. Şimdi diyeceksiniz tabi dünyaya getirdiyse mecbur yani besleyecek, büyütecek değil de arkadaşlar. Gerçekten şu an ne diyeceğimi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Başım ağrıyor hafif hafif. Bugünlük de videomuz böyle olsun canlar. Kendinize iyi bakın. Yani bu videomu izleyenler annesi babası yanındaysa, özellikle babası yanındaysa ona sımsıkı sarılsın. Annesine sımsıkı sarılsın. Çünkü hayat çok kısa. Hiç insanların birbirini üzmeye hiç gerek yok. Hayat çok kısa yani. Tabii biz de yeri geldiği zaman yani üzüyor, üzülüyor. Baba öldüğü zaman çok değişik oluyor arkadaşlar. İnanın yani aile ortamı çok değişik oluyor ya. Bunları burada anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Babanızın elinden öpün, annenizin elinden öpün. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.